Merhaba arkadaşlar. Şu anda bahçemize geldik. Gübre atım işlemi yapıyoruz. Gübrelerimiz burada. Bel ile şu şekilde kırk elli santim mesafeye batırıyoruz. Bir hafif geri çekip sonra ileri çektikten sonra arada oluşan boşluğa bir bardağa yakın döküyoruz. Çektiğimiz zaman içinde kalıyor zaten. Üstünde hafifçe bastırıyoruz.
Tam gerisi tamam.
Bir tane de diğer karşı tarafında bir yere yapıyoruz.
Boşuna.
Biraz yağmur yağdı, yarım bırakmıştık. Toprak ayaklarımıza dolanıyor. Babam ve oğlum yardımcı oluyorlar bana. Çünkü tek kişi zor oluyor. Geçen on ikinci ayda falan ben tek başıma yaptım. Bayağı zor oluyor.
Sen
Gübre bilgilerini videonun sonunda paylaşırım resim olarak. Açıklamaya da yazarım. Oradan takip edebilirsiniz. Orası olmadı. Normalde şeker gübresi diye tabir edilen gübreden atacaktık.
alabilirim.
Fakat bu daha faydalı olduğu için bunu tavsiye ettiler. Şimdi bunu deniyoruz. Elementleri çok fazla içindeki.
Bakın bunlar şu altlardan sürgün vermişler. Bunları kopartıyoruz. Fakat yukarıda henüz uyanan yok. Uyanma belirtisi göstermemiş fermuarlarımız. Anaç gövde üzerinden, çöğürden sürenler onlar.
Dikkat et.
Bir dakika oğlum, bir saniye olmadı. Çamurda kaydı. Bu arkaya. Anaçlar neyse onlar daha erken uyanıyor tabii ki.
Bence iyi.
Bu ronde. Geçen sene tüplü dikmiştik. Rondelerde de uyanma henüz tam anlamıyla yok. Fakat şurada görüyorsanız uyanma başlayacak gibi. Ee, evde iki tane daha rondem var tüplü. Onları geçen sene dikmedik. Hala tüpte bekletiyorum. Hiçbir boyda gelişme yok. Fakat evdeki rondeleri donmasın diye poşetiyle toprağa öylece koymuştum geçen sene. Onlar buralardan baya yaklaşık böyle kedi kulağından büyük sürgünler vermişler. Onları da üstten böyle bu şekilde budayarak kısalttım. Onları da burada bir yere getirip dikeceğiz daha sonra. Şimdi devam ediyoruz işimize.
Biraz kalın oldu. Ha.
Yağmur yağdığı için toprak biraz daha sertleşmiş. Öğleden önce geldiğimizde gayet tavındaydı. Güzeldi. Yağmur yok, yağmamıştı. Ama şimdi biraz daha sertleşmiş. Bunları da alalım yumuşakken. Kökler büyümeden.
Bence iyi.
Evet.
Şöyle birazcık daha açalım. Tek elle zor oluyor ama oluyor.
Bunları böcekler yemez. Değil mi?
Bunu ikisine yaptık mı ki? Bakın arkadaşlar, bu alt taraftan sürgün vermiş. Bu alttan geliyor. Şurada göz var. Ama bu alttan gelen. Buradaki göz patlayacak gibi. Tabii biz şuradaki gözlerden birinin patlamasını tercih ediyoruz. Bunlar bizim için daha iyi. Bunları öyle yukarıdan kesmiştik buralarda. Gözleri de var patlamak üzere olan da. Tabii bizim işimize yaramıyor şimdi bunlar. Arkaya dök oğlum.
Her yeri dağıtalım ki.
Baba biraz daha geriden yap. Oraya yakın oldu. Al onu koy hadi. Hepsini değil, biraz kalsın dibinde. Tamam.
Çok mu kaldı?
Yo, iyi. Bahçeyi yağmurlar var. dört beş gün süreyle. İç Anadolu'da, bizim bölgede de. Ondan sonra süreceğiz. Neyle süreceğimize tam karar veremedim. İlk önce kazaya çekip arkasından ızgara tırmık mı çeksek? Yoksa direkt rotavatörle geçsek mi? Bilemiyorum. Gerçi yumuşak toprak, yani rotavatörle direkt yapsak olur aslında, tek seferde çıkar hepsi. Arkadaşlar rüzgar çoğaldı. Ses kalitesi düşmüştür. Mikrofon almayı unutmuşum arabadan. Ses işlemimiz bu şekilde devam edecek. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.